Kral sen siyasetçiler gibi konuşmaya başladın ya. Sen büyüdükçe böyle bir... <laughs> Ben yıllardır sana söyleyemedim ama bence sen daha çok sert bir frenleme yapıyorsun. Sonra dorse lazımmış. Ben dedim ki
<laughs> Onu da alıyoruz.
o, o sahne çok komik değil miydi abi? <laughs> Yani sanayiden niye çıkmadığını... <laughs>
<laughs> Ya ben eski B M W'leri seviyorum.
Biraz bas abi ya. Bas abi.
Abi bu...
İnanmıyorum abi.
Ya.
on milyon... Aa.
Arabam çok kirli şu anda abi ya.
Olsun.
Haftalardır yatıyor burada.
Aynada ne oldu?
<laughs> Ayna bir arkadaş yanaşırken aynaya taktı.
Nazarlık. He. Oğlum o zaman bir parti. Adını da buldum. Hazır mısın?
Nedir abi?
Uzun Yol Partisi.
Uzun yol partisi doğru.
U Y P.
Bak. Ölünce bile nakliyemiz var abi. Cenaze arabası geliyor götürüyor bizi.
Ya oğlum ne <laughs> alakası var orada?
Öyle ama öyle yani.
Arkadaşlar merhaba, uzun zamandır beklediğiniz video. Biraderi bize niye göstermiyorsunuz dediniz ve ben de dedim ki tamam. Yançar Hakkı Alkan'la beraber.
<laughs> Yeniden merhaba herkese. <laughs> Yok abi, niye bozuluyor?
<laughs> Bozuluyor musun abi böyle deyince? Eyvallah. Şimdi kim daha iyi şoför? Sen mi ben mi? Sen cevabını ver, sonra ben söyleyeceğim.
Şoförlük tecrübeye sabit bir şey. En çok kilometre bende var.
Cevap ver abi.
Benim.
Yorum yapma abi.
Benim.
Evet abi, bence de sen daha iyi şoförsün biliyor musun? Ama ben de boş değilim.
E, kesinlikle.
Şimdi Sakarya'dayız. Köyümüzdeyiz. Sohbet edeceğiz. Videomuzu beğenirseniz, bittikten sonra yorum yazarsanız bu videonun serisi devam eder arkadaşlar. Bir Porsche Taycan dört S'in içerisindeyiz. Sen bunu yaklaşık bir beş yüz metre kullandın. Peki Gökhan, ben şu anda arabayı nasıl kullanıyorum? Ha? Susma Gökhan.
Sadece park yerinden çıkıyoruz abi şu anda.
Tamam da oğlum yani yine bu da bir şey değil mi yani?
Aynen, geriye bakmadan gidebiliyorum.
Hiçbir şey olmasa bile bu da bir şey.
<laughs> Tabii ki. Yo, ben senin şoförlüğünü seviyorum ya.
Vallahi ama on üzerinden kaç olur abi?
Tabii tabii. E dediğim gibi tecrübeye sabit. Sürekli yol üstünde olsan daha çok geliştirirsin kendini ki acayip de geliştirdin.
Kral sen siyasetçiler gibi konuşmaya başladın ya. Sen büyüdükçe böyle bir...
<laughs>
Oğlum gerçekten ya. Ya, ya bir özet mesela sonuç on üzerinden kaç diyorum diyor sen.
Etme muhalif. yedi abi.
Niye kestin on üçü?
Üçü niye kestim? Bazen çok sert frenleme yapıyorsun ondan.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Ben yıllardır sana söyleyemedim ama bence sen daha çok sert bir frenleme yapıyorsun. Mesela sen de benim eleştirdiğim bir otomobil kullanma olayı var abi. Diyelim ki kırmızı yanıyor. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Gaza basıyorsun.
Abi işte ben şöyle tamam şöyle söyleyeyim sana.
Kırmızıya yaklaşınca da frene basıyorsun. Sen onu niye yaptın abi?
Şimdi bak o da benim eksiğimdi mesela daha öncesinde. Dedim ya tecrübeye sabit bu iş.
Evet.
Ağır vasıtaya geçince ne kadar az frene basarsan o kadar iyi olduğunu öğrendim ben işin.
O zaman hemen soru cevaba geçiyorum.
Tabii.
Gökhan Alkan ne yapar?
Tır şoförüyüm şu anda. Tır kullanıyorum.
Ağır vasıta.
Hemen bana linç gelecek abi.
<laughs>
Sen niye kardeşinle çalışmıyorsun?
Herkes sevdiği iş yapsın.
Abi şöyle bir şey var arkadaşlar, sevgili dostlar, Romalılar. Gökhan gerçekten hayalindeki iş yapıyor.
Evet.
Abi diyor ben bir araç kullanmak istiyorum. Yani bu bir otomobil de önceden, sonradan tırın keyfine vardı. Tır mı diyeceğiz, çekici mi diyeceğiz? Tır diyeceğim abi.
Tır diyelim abi. Biz herkes tır olarak biliyoruz. Çekici desek de algılanıyor.
Eyvallah. Dedi ki abi benim olayım tırmış. Ben aşırı mutluyum. Ben bu işi seviyorum. Yani benimle beraber olmadı, çalışamadık. Şu anda mutlu olduğu işi yapıyor. Ama sonra ben bir dokunuş yaptım. Sonrasında dedik ki o zaman biz kendi işimizi yapalım. Ee, onu daha sonra anlatırız. Hatta ben şu anda Gökhan'ı tırına götürüyorum.
Hamdolsun.
Yani hatta videonun sonunda da o tırı da göstereceğim size.
Evet.
Bir de size bir teklifim olacak arkadaşlar. Ben diyorum ki benim biraderle Gökhan'la <laughs> niye abi niye güldün, daha soruyu sormadım.
Tır videoları.
Evet abi.
Evet abi.
Ha, beraber gidelim lan.
Gidelim abi, yapalım o zaman.
Çok ciddiyim bak.
Bağımlılık yapar.
Vallahi yapalım.
Yapar.
Arkadaşlar böyle bir niyetim var. Gökhan'la beraber tırda malı nereden alıp nereye götürürüz abi? Genelde nereden alıp nereye götürüyorsun?
Ben Sakarya, e, Gebze, İstanbul Anadolu yakası, Avrupa yakası o kısımlarda çalışıyorum. Kısa kilometrelerde çalışıyorum.
Eyvallah. Bu arada orayı eksik anlattık. Bir tane tır aldık. Gökhan da o tır. Sonra dorse lazımmış. Ben dedim ki
<laughs> Onu da alıyoruz.
o, o sahne çok komik değil miydi abi? <laughs> Ben dedik işte abi dedi ben dedi bir sabit bir hayata geçiyorum dedi. Ben de oradan anladım. Yani abisi olarak bir destekte bulunmam lazım. Ben dedim ki tamam dedim, ben sana krediyle beraber bir tır alacağım. Hakikaten daha önce de lansmanına katıldığım için Ford F-Max hatırlayanlar vardır. O lansmana katılmışım. Dedim ki ben Ford F-Max'in lansmanına katılmıştım. Oradan dedim sana bir tane tır alalım mı? Ford Türkiye'yi aradım. <laughs> Dedim ki bir basın indirim var mı? Yokmuş. <laughs> Ama dedi bir bakalım dedi elimizde ne var ne yok. Neyse biz o Ford F-Max'i aldık. Hayırlı olsun dedim. Ben böyle aşırı mutluyum. Kredi işte on iki ayda ödenecek falan filan. <laughs> Hesap yapıyorum. Abi dedi bu dedi Dorse işini ne yapalım dedi. Dedim ne?
<laughs> Dorsene.
Dorse ne abi dedim, o dorse ne demek? Abi dedi tırın dedi arkasında oluyor ya dedi.
<laughs> Orada mı para veriyoruz?
Abi dedim bu tırla beraber gelen bir şey değil mi? Yok abi dedi sen ne yaptın dedi, bazen dedi o dedi tırdan da önemli, çekiciden de önemli dedi. Aslında gerçek adı çekici. Ondan sonra neyse orada da yerli milli marka alalım dedik. Tırsan e, o bize indirim yaptı. Yeni teknolojilerimizin olduğu da dedi bir dorsemiz var dedi. Sağ olsun bir kredi de oraya çektik. Şimdi sekizinci aydayız değil mi abi?
Evet abi.
İyi, ödüyoruz.
Hamdolsun. Çok şükür hamdolsun.
Çalışıyoruz arkadaşlar. Helal olsun.
Kazamız belamız yok abi.
Adam sevdiği işi yapıyor. Ben de elimden geleni yaptım. Mesela şimdi buna da yorum gelir. Acaba mesela bu ilişkimize ne yorum gelecek abi?
Tamam ben anlatayım onu. Otomobillerle, sanayiyle tamamen sanayinin kenarındaydı zaten evimiz. Hep sanayinin içinde büyüdüm. Bütün her şeyden anlarım ama ustalığım yoktur bu konuda.
Kral bir şey söyleyeceğim. Bir de sende ne var? Asıl yavruyu unuttuk.
E otuz dokuz.
Arkadaşlar bir tane ne grisiydi?
Nardo gri boyadım daha sonrasında.
Nardo gri bir tane E otuz beş kasa var.
dokuz, otuz dokuz.
E otuz dokuz beş kasa var, özür. Ee, bir de öyle bir otomobil. Yani sanayiden niye çıkmadığını. <laughs>
<laughs> Ya ben eski B M W'leri seviyorum. Eski arabaları da seviyorum.
Güzel abi. Narkos B M W.
<laughs> Narkos B M W aynen. Sanayi dostu B M W. Seviyorum. Arabamla da uğraşmayı seviyorum.
Şimdi dostlar, e, benim birader şu anda bu tır işini yapıyor.
Bombadır arabamda.
O nedenle şimdi hep soruyorsunuz. Bak elektrikli otomobilimiz var köyde hep. Görüyor musun? Neden beraber çalışmıyorsunuz? Bunun cevabını verdim. Birader ne yapıyor? Bunun cevabını verdim. Umarım netleşmiştir. Ama ben ne kadar anlatırsam anlatayım, mutlaka sizin soracaklarınız vardır.
Evet.
O nedenle videonun açıklama kısmına bu soruları yazabilirsiniz. Şimdi abi tır olayını gittiğimizde bakarız, beraber konuşuruz. Bu otomobil için ne diyorsun? Sen kullanmak ister misin?
Denerim.
Vallahi ama gel.
Vallahi denerim.
Gel. Bir Porsche Taycan. Sadece beş yüz metre kullanmıştım. Yer değiştirelim. Mikrofonu bir tut önce. Haydi bakalım.
Camiada yani aracın ismini duyduğumda ışınlanmayı bulan araba diye bahsediyorlardı.
Burası için.
Taycan için.
Vay be. Arkadaşlar şu anda içinde bulunduğumuz otomobil Porsche Taycan dört S iki bin yirmi dört model. Bununla alakalı bir video yayınlamıştım. O videonun linkini de videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Değişik bir olay. Bu arada sen, ben Range'de kullanıyorum ama sen istersen <laughs> sürüş modunu Sport Plus'a alabilirsin.
Yola çıkınca yaparım abi.
Yoldayız.
Yani düz bir yola. <laughs> Uzun bir böyle hızlanabileceğim bir yolda.
Eyvallah. Konforu nasıl abi?
Spor arabalara göre şu an etrafımı çok net görebiliyorum. Bak bu arabada o olayı aşmışlar.
Acayip ya.
Yani çok spor gözüküyor. Aslında D segmenti geçiyor değil mi bu araba?
Ya şöyle süper sport galiba.
E segment mi D segment mi geçiyor? Süper spor.
Ona bir daha bakarım. Doğrusunu da yazarım arkadaşlar.
Hı. Tam detaylı bilgim yok ama yani çok spor görünüme sahip olup da bu kadar geniş açıya sahip güzel araba.
Biraz bas abi ya. Bas.
Abi bu
Abi inanmıyorum abi.
ya <laughs> nefesini kesiyor insan.
<laughs> Çok iyi değil mi abi ya?
Çok çok iyi. Ama işte elektrikli arabalara benim bakış açım biraz soğuk olduğum için yani bir egzoz sesi bir şey.
Ayda bre.
Ha bu açığı da kapatıyor değil mi abi?
Oğlum sen Hakkı Al- Hakkı Alkan'ın kardeşisin sen ya. <laughs> Kral. Kardo sen ne yaptın? Sen anlat bakayım şu elektrikli otomobillere sen niye ayar oluyorsun? Bir anlat. Harbi anlat. Niye?
Anlatayım. Ya şimdi benim dünyaya bakış açım biraz farklı biliyorsun abi. Hep şey olmuştur. Ha.
Olabilir abi. Beş kardeşim beşi bir olma.
Elektrikli otomobiller bana hiçbir zaman çekici gel.
Pardon, o beş parmak mıydı lan? Doğru, pardon.
Beş parmak. Bana hiç sıcak gelmedi. Her an beni yolda bırakabilecekmiş gibi. Hani böyle bir sorunla oluşabilecekmiş. Mesela şeylere inanıyordum ben. Güneş patlamalarında falan bunlar acaba bizim işimizi görecek mi? O gibi tarz şeylere de düşünüyorum. Hep sana söylüyorum. Mekanik bir tane arabamız olsun. NASA'nın garajı gibi.
Var.
Kesinlikle mekanik böyle düz elektronik olmayan bir aracımız olması lazım.
Var var. Yakında bir sürprizim var abi. Hatta senin otomobil ne renk demiştin?
Nardo gri.
Diyorum, başka bir şey demiyorum.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Senin otomobilin hangi kasaydı?
E otuz dokuz.
Ama yok, ne serisiydi?
beş.
Bir şey demiyorum. Konuşacağız daha sonra. Çok güzel bir yerden geçiyoruz bu arada ya.
Hayırlısı olsun inşallah. Aynen.
Sakarya güzel ya. E abi, elektrikli otomobil seni bir gün bir şey olacak.
Yani Biz de mesela şey, hani tamam hızlanma, ivmelenme çok güzel, çevreye duyarlılığı falan. Üretim açısından nasıl çevre duyarlılık onu bilmiyorum ama kullanım açısından.
Abi o zaman sana konuşacağım ha.
Buyur abi.
Sen inanıyor musun mesela çevreye duyarlı olduğuna inanıyor musun?
İnanmıyorum abi.
Ha?
İnanmıyorum.
Bak ben inanmadığını anladım biliyor musun?
İnanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Nereden anladın?
Ama Kardo senin ses tonundan anlarım.
<laughs>
<laughs> Ben seni anlarım abi. Kral ben seni inandıracağım.
Şey yok ya, hani böyle direkt bütün tepkimi ayağının altında, onlar çok güzel. Hani bir şaft yok, bir aktarım organı yok, bir şanzımandır falan, bunlarla bir şey yok.
Evet. Evet.
Forklift gibi basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Ya bu tuhaf ama dediğim gibi biz biraz şey sanayi ortamında yetiştiğimiz için illa o mekanikliği özlüyoruz yani, istiyoruz.
O zaman senin ihtiyacın motor sesi abi, egzoz sesi.
Aynen abi, aynen. Ben pedalda sesi duyacağım ki
Mesela bir şey yapacağım. Şunu Sport Plus'a bir al. Şu anki ses nasıl? Bak bir biraz yüklen.
içeride mi dışarıda mı ses bu arada?
<laughs> İçeriden abi.
Sadece bana mı veriyor sesi?
<laughs> Bize geliyor abi.
E insanlar duymuyorsa o egzozun bir anlamı yok ki abi ya.
Ya ya Aa. Mesela şu ses senin içeride duyduğun ses nasıl?
Ya içeride çok güzel bir V sekiz sesi geliyor.
Bu arada dışarıya da bir ses geliyor da böyle değil.
Tabii.
Ha bu da şey yani e, tabiri caizse fake.
Fake, evet. Yani şimdi Taycan'ın gerçek sesini duydum yani.
Ay, otuz milyon be abi.
Ateşlemeli motor sesini duydum. O çatırdamasını, tabii çatırdamasını duydum ama
otuz milyon be abi. Kral otuz milyon bu dedi, bu üçte biri parası on milyon. Ha diyecekler ki şimdi bana yüklenecekler ulan on milyon az para mı? Tamam çok para ama yani içten yanmalı bir e, Porsche ile aynı tasarım yani aynı tasarım demiyorum, özür dilerim.
değil kesinlikle. Ama böyle bir araba. Eski iş yerim.
Senin burası mıydı abi?
Evet abi.
Buradan sen veda ettin.
Evet abi.
Ne dedim? Ben kendi işimi yapacağım dedin.
Evet abi.
Gene görüşüyor musun?
Tabii ki görüşüyorum. Hepsi yani yolda beraberiz yine.
Eyvallah. Bu arada e, seninle tır videosu çekeceğiz. E, senin bazı ihtiyaçların oluyor değil mi? Bak onda da işbirliklerine açık. Birazdan göstereceğiz. E, o konuda bazı firmalar bana geç ulaşıyor. Abi işte şu işi biz yapalım, beraber yapalım falan. Onu da bir anlat abi sen. Olabiliyor bazen. E abi bu elektrikli otomobiller.
Tırın Evet.
Sen ondan sevmiyorsun.
Şu an çatırdama falan da yapıyor yani motor şeylerini.
Ha.
Böyle bütün
Abi.
ilginç bir makine abi bu uşak. Bu
Kral, launch kontrol yapalım mı? Hız sınırlarına uyarak.
şurada edelim onu. Tamam.
Bölünmüş yol zaten burası.
Şurada yapabiliriz abi onu.
Kimse de yok.
Hı hı. Şurada deneyebiliriz.
Şurada dur abi. Tamam.
Launch control dediğin galiba ışınlanmayı bulacağız.
Sol ayağını frene tamamen bas. Sol.
Evet.
Sağ ayağını da gaza bas.
Tamam.
Ama basık tutuyorsun değil mi? Bir dakika.
Evet.
Emin misin basık? Sol fren de. Ha şu anda launch kontroldesin. Frenden bıraktığın anda roketleyeceğiz. Aman diyeyim bak güzel kontrol et. Araba emanet.
Solundaki arabayı merak ediyorum.
on milyon. Aa, aa. Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Solundaki uf. Anında yüz yaptı bu.
Abi yüze geldiğini anlamıyorsun ki. Ya ben aynada arabayı kontrol ederken yüz olmuş ekran. <laughs>
Oğlum bu ne? He?
Bu adama kaza yaptırır abi. Türkiye'de uzaktan araba geliyorken önüne atlarlar ya.
Evet.
Bu araba anında yanına gelir senin. O zamanı ayarlayamazsın. Bu arabanın önüne çok çıkarlar.
İnanılmaz abi.
<laughs>
Şimdi sana soruyorum abi, ne diyorsun elektrikli otomobiller hakkında?
Evet abi. Benim bakış açımı hiçbir zaman değiştiremez ama müthiş bir makine. Tepkimesi, ivmelenmesi gerçekten müthiş bir makine.
Sana başka bir soru. on milyonum var.
Evet.
Sıfır Porsche Taycan iki bin yirmi dört bunu mu alırsın? Yoksa iki bin on dokuz Porsche mi alırsın?
dokuz yüz on bir alırım ben.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi. Ya aslında o kadar param olsa da yine de giderim E otuz dokuz M beş alırım abi ben.
Vallahi bugün yeni M beş.
Gerçekten alırım ben.
Oğlum bugün yeni M beş duyurulmuş ya.
Yok, yenisini demiyorum. Ben E otuz dokuz M beş istiyorum abi. Tek zirvem o yani. Çok trilyonluk, milyonluk da adam olsam onu alırım yani.
Bizim Doğan abideki araba ne? Doğan Kabak'taki.
Onda da M beş var yanlış hatırlamıyorsam.
Hangi? Sendeki on iki yeni kasa ama değil mi? Yeni kasa.
Yeni değiş kasa. E altmış yok.
Sen, sen dediğin değil.
on iki biraz büyük. Yani son aldığı arabaları bilmiyorum ama buyur abi.
Peki abi sana başka bir soru. Şimdi tabii bu elektrikli otomobil on milyon. Şimdi bunun da yakıt masrafı az olur <laughs> falan dersen beni döverler de. Ama yine de öyle bir şey var. Mesela bizde Togg ve Tesla var ya, az önce gördük yani köydeki Togg ve Tesla'yı bıraktık.
Evet abi.
Mesela yakıt masrafı için ne diyorsun?
Yakıt konusunda yani yaşadığımız ülkedeki petrol fiyatlarına göre konuşursak eğer kesinlikle bir nimet, sunulmuş nimet bu yani.
Önceden sen mesela içten yanmalıyla sendeki B M W ile beş liraya gidiyorsan Togg'la kaç paraya gidiyoruz biliyor musun?
Beşte biri fiyatı.
bir liraya gidiyoruz abi. Ama şimdi zam geldi, iki buçuk lira oldu. Hani yine de iyi bir şey yani. Ha bu arada biz para vermiyoruz, o ayrı bir şey.
Yani evet.
Ha niye para vermiyoruz onu da anlatalım. <laughs> Çöktünüz mü falan diye <laughs> söylemesinler.
<laughs>
Şundan dolayı para vermiyoruz. E, güneşten elektrik üretiyoruz. E, o nedenle bizde bir yakıt masrafı yok Sakarya'da. Konforuna ne diyorsun?
Arabanın konforuna hasta oldum. Çok iyi.
Mesela bu konforu içten yanmalı bir modelle abi tam şunun konforuna benziyor dediğin hangi kasa var?
Konfor konusunda hani gerçekten spor bir arabaymış gibi bir sertliği yok. Yolda oturuşu gidişi gerçekten güzel. Çukurları hissettirmiyor falan.
Değil mi? Tümsekleri vesaire.
Aynen. Yani çok spor gibi. Bu görüntüde böyle arabanın içinde zıplamayı beklerdim ben. Çok spor bir araba beklerdim.
Değil mi abi?
Aynen. Sert bir araba beklerdim ama Tesla sert.
Bizim Tesla biraz sert değil mi?
O da pil ağırlığından dolayı mı artık bilmiyorum.
Oğlum bundaki pil hiçbirinde yok.
Bu da gerçi pil. Aynen.
yüz küsür kilowatt saat pil var bunda.
Ağırlığı ne bu arabanın acaba?
iki küsür ton.
Uf.
Yani üç tona yaklaşıyor.
üç tonluk bir şeyi böyle nasıl götürebilir bir makine?
Gidelim abi. Değil mi abi?
Evet.
O pil çok ağır. Bu arada buna bir Apple CarPlay güncellemesi gelecek. Yeni nesil Apple CarPlay, daha Apple duyurmadı onu. Duyurduğunda Porsche ile beraber yapacaklar abi. Bu başka bir şeye dönüşecek. Sessizliği nasıl?
Çok güzel. Dış yalıtım.
Hani sesi iyiydi?
Yok, dışarıdaki yalıtımı çok güzel. Dışarıdan yalıtımı yani. Ses yalıtımı.
Eyvallah, eyvallah abicim. Peki o zaman lojistik sektörü nasıl gidiyor abi? Videonun sonuna doğru geliyor çünkü senin tıra yaklaştık.
Evet.
Sektör nasıl gidiyor?
Lojistik sektörü, sektör kan ağlıyor ama iş tabii.
Vallahi ama. Ama niye abi her tarafta böyle bir e-ticaret bir şey falan, niye kan ağlıyor?
Ya bu ülke lojistik ülkesi. Lojistikle dönen bir ülke.
Sektörde çok sıkıntılarımız var yani.
Ne sıkıntı var kral? Anlat bak, şu anda milyonlar seni izliyor.
Ya bizim arkamızda siyasi olarak duran bir grup yok sanki ya. Böyle yetim gibiyiz. Yani aslında dediğim gibi dünyanın neresine gidersen git bu ülkeden geçmek zorundasın. Ülke tamamen lojistikle dönüyor ama
Örnek veriyorum mesela taksicilerin bir adam vardı İstanbul'da, onu unuttum, o da başkanı da.
hmm,
Mesela öyle bir adamımız yok mu diyorsun?
öyle bir adamımız yok yani. Bizim hakkımızı savunacak bir adamımız yok.
Mesela o adamı alsak, tırcıların başına koysak, hem İstanbul taksiciler kurtulsa hem İstanbul vatandaşı kurtulsa.
<laughs> Vatandaşlık kurdu. <laughs> Bizim başımıza bela etmeyelim abi böyle adam.
Yok oğlum, ne bela olacak? Biz bir öneride bulunuyoruz.
Yok ya gerçekten hani şu mesleğin arkasında durmaları lazım.
Yani o bela olacaksa... Hı.
Sektörde çok bir açık var. Bu ülke dediğim gibi lojistik ülkesi.
Evet.
Yeni gelen şoför yetiştirilmiyor fazla.
Ha, sektördeki açık insan kaynağı problemi.
En büyük açığımız şoför, insan kaynağı. Çünkü hiç kimse bu işi yapmak istemiyor. Zaten bu işi sevmeyen kimse hiçbir şekilde yapamaz.
Evet.
Ben bunu gerçekten söylüyorum. Artık yollar yani eskiden yani bu işin esnaflarıyla doluydu.
Evet.
Şimdi şoförleriyle dolu. Ne demek istediğimi arkadaşlar çok iyi anlayacaktır. Eskiden anlarlar.
Anlamazlar oğlum. Yani az kişi de insan anlar. Ben anlamadım mesela.
Şoförlük nedir abi? Biz bu yoldan para kazanıyoruz.
Ben bugün varım, yarın yarın ben kuryeyim diyorum, ben giderim diyorum.
Bu yolda para kazanıyoruz. Doğru mu?
O mu şoför oluyor?
Değil abi.
Yani anlamadık bak.
Mesela bir şoför yola çıktığında diğer şoförü de kollayacak abi. Diğerini de kollayacak.
Ha.
Hepsine yardımcı olacak. Yani şimdi dediğim gibi esnaflık başka, şoförlük başka bir şey.
Anladım.
Şu anda şoför çok.
Oğlum kendimi gerizekalı gibi hissettim. Anla, niye anlamadım ben bunu?
Estağfurullah.
Aslında anlaşılabilecek bir şeydi. Evet abi, buyur abi.
Şu anda şoför çok. Yani görgüsüz şoför, saygısız şoför çok. Bir ağır vasıtada çok. Sebebi de kurumsal firmaların kişinin özelliklerine, yeteneklerine bakmadan belgelerine bakarak sadece ehliyet verip yani araba verip çalıştırması.
Evet.
Ama
Mesela yolda gördüğünde ulan durdurayım bunun ağzına şapalığa koyayım dediğin insan çok oluyor mu?
çok oluyor, çok oluyor, çok da sorunlar yaşıyorum ama yapacak bir şey yok işte. Sabır bu mesleğin tek ilacı.
Hmm.
Sabır çekerek yolumuza devam ediyoruz abi. Yani ağır vasıtaya zaten bizim ülkemizde hiçbir şekilde saygı yok.
Eyvallah.
Ha, biz de saygısız olduğumuz yerlerimizde oluyor, yanlışı var yani.
Ama sen çok düzgün kullanıyorsun. Hatta Ford F-Max'te dünya rekoru sende olabilir değil mi abi?
<laughs> Dünya rekoru demeyeyim de benim yakıt tüketimim şu an yani kırk beş bin kilometre ortalamam yirmi sekiz buçuk.
Yakıt tüketimin kaçtı abi? Ama biz bu hızla gidersek Porsche'deki yakıt tüketimi yok, yine hızla gitme de buradaki kurallara uyalım da yine de şey düzgün kullanıyorsun yani.
Evet.
Yakıt ve pil tüketiminde iyisin. Bir, insan kaynağı problemimiz var lojistikte.
Evet.
Başka ne problemimiz var?
Dediğim gibi siyasi olarak hani bir lobimiz olmadığı için eziliyoruz.
Lobimiz yok. İki,
Nerede eziliyoruz? Mal götürdüğümüz kapılarda eziliyoruz. Yani o tekeri çevirmenin peşindeyiz. Teker dönmezse para kazanamayız kesinlikle.
mal götürmek ne de? Örnek veriyorum, ben bazen arıyorum seni, ne yapıyorsun Kardo diyorum. Sen diyorsun ki işte bir yere ben işte gazlı içecek götürüyorum diyorsun.
Yüklüyorum. Aynen.
Orada nasıl eziliyor tır şoförü?
Nasıl eziliyor abi? Büyük marketlere çalışıyoruz biz şu an. Kendi çalıştığım işi söyleyeyim.
Tamam.
Yani deposuna götürüyorsun adamın kapısına geliyorsun.
E
Kapısında bir hafta seni yatırıyor arabanla abi. Bekletiyor.
yani diyorsun ki bunun bir yaptırımı olsun diyorsun.
Seni depo niyetini kullanıyor. Evet. Ya yaptırımı var ama bunu uyguladığın zaman da bu sefer oralardan iş alamıyorsun. Bu işin yaptırımı var.
Hmm.
Yani senin malını kırk sekiz saatte teslim almadığı zaman yedi M'in garajına götürüyorsun.
Ödemeni oradan alıyorsun, adamın malını oraya teslim ediyorsun.
Ama o da yaptığın son iş oluyor.
Ha, o da yaptığın son iş oluyor. Olmuyor diye.
Yani burada bir arabulucunun, arkadaşlar bir oturalım masaya. Bak burada emekçiler var.
Evet. Buna bir kurallar koyalım.
Burada tüccarlar var diyor.
Evet.
Evet abi.
Kural getirelim yani. Bunun depoculukları, depocuların özellikle bizim arabaları depo kullanma niyetinin şeyinden vazgeçmeleri lazım artık yani.
Evet.
Sipariş sistemi ya bunlar çok karışık abi.
Kuralım o zaman bir parti.
<laughs>
Adını da buldum. Hazır mısın? Uzun Yol Partisi.
Nedir abi? Uzun yol partisi doğru.
U Y P.
Sadece esnafımız yani bizim kendi tır camiası esnafımız arka alsam güzel bir oyalarım yani.
Başka bir problem var mı?
<laughs> Problemlerimiz genellikle büyük problemlerimiz bunlar.
İyi. Allah daha büyük dert vermesin o zaman.
Amin. Çok şükür.
Çok şükür.
Gerçi kaza bela olmadıkça hamdolsun deyip yolumuza bakıyoruz.
İyi.
Bunlar da problem değil.
İyi abi.
Allah devletimizin, milletimizin başına zeval getirmesin.
Eyvallah abi. Amin. Amin. Hangi bakanlık ilgileniyor bu işlerle?
Ulaştırma Bakanlığı ama işte dediğim gibi evet.
Emin misin? Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı mı ilgileniyor?
Evet.
Vay be. Onların yönetmelikleri oluyor.
Evet.
Ne karayolları?
Karayolları.
Allah Allah. Tamam abi, çok ilginç. Ben bu videodaki ilgili kısımları yetkililere ulaştıracağım bu arada.
Çok sevinirim. İnşallah ses gelir. Bu ülkenin can damarı nakliyedir abi. Lojistiktir. Ben bu işin içine girince bunu fark ettim.
Çok önemli biliyor musun?
Kesinlikle abi.
Vallahi önemli bak.
Ölünce bile nakliyemiz var abi. Cenaze arabası geliyor götürüyor bizi.
Ya oğlum ne <laughs> alakası var orada?
Öyle ama öyle yani. Her şey lojistik, ondan bahsediyorum.
Tövbe yarabbim ya. Allah gecinden versin ya.
Amin. Amin ama yani o bile nakliye abi, o bile lojistik değil mi? Değil mi ama?
Yani ne bileyim, onu yakanlar, küle çevirenler falan filan var yani orada pek.
Tamam ama oradan oraya giderken de cenaze arabasıyla gidiyor yani.
<laughs>
Bunu taşıyan bir vasıta var.
Doğru doğru var var.
Onun için geliyor.
Biz başka örneklerden gidelim. Bu arada tırın da oraya geldik. Videonun da sonuna geldik.
Aynen.
Sen e, takipçilerimize söylemek istediğim şey var mı? Hatta şunu da sorayım ben hemen hızlı hızlı böyle şey yapmadan, çok zaman almadan. Sen yeni kanal mı açacaksın yoksa yeni bir kanal açsan?
Yeni bir kanal açayım ben.
Geldik abi, tırın önündeyiz.
Evet abi.
Hemen oraya park edeceksin. Arkada farklı plaka, önde farklı plaka. Çünkü dorse ayrı.
Çünkü ikisi ayrı ruhsat abi. Evet.
Aa, evet.
Evet, makine burada aslında. Bunların hepsi hikaye. İlk makine bu.
Dur.
<laughs>
Dur dur şu GoPro'yu alacağım, oradan devam edeceğim abi.
Tamam.
Sen park et, orada veda edelim. Porsche Taycan iki bin yirmi dört dört S mi yoksa senin B M W mi?
Hata abi, sormam bile hata. Tabii ki B M W.
Vallahi ama.
<laughs> Abi öyle ya. O başka bir şey abi.
Hadi gel inelim.
Bu çok başka bir şey.
Arkadaşlar şimdi Porsche Taycan dört S'ten e, çıktık. Elimizde GoPro ile. Önce bir Taycan dört S'i göstereyim. İnanılmaz. Yani o duygusallık yapıyor. Diyor ki benim B M W beşim var diyor ama
Ama arabam çok kirli şu anda abi ya.
olsun.
Haftalardır yatıyor burada.
Olsun olsun, sorun yok.
<laughs>
Nazardan da korunur. Şimdi gel tırın yanına gidelim. Tırımız burada arkadaşlar. Biraz da rüzgarlı, kusura bakmayın. Ee, aynada ne oldu? Nazarlık.
Ayna bir arkadaş yanaşırken aynaya taktı.
Hı hı.
Kırıldı, nazarlık, yapacak bir şey yok.
Canı sağ olsun.
Kör nokta kazalarımız oldu ufak tefek.
Eyvallah. Ford F-Max.
kırk beş bin kilometrede yoldayız hep.
Şimdi biz bunun içerisinde e, ikimiz de oturup böyle video çekebilir miyiz?
Çekeriz tabii ki. Tabii ki.
Vallahi ama.
O zaman sen kanalı şimdiden açsan, ben linkini açıklama kısmına bıraksam, şimdiden abone toplasan.
Tamam. Tamam. Tamam olur.
Tamam mı?
Olur olur.
Eyvallah arkadaşlar. Kanalı açtık.
Tırla alakalı kim ne sormak istiyorsa her şeyi sorabilir bana.
Bu da doğrusu.
<laughs>
Gel abi içine bakalım. Vay be. Bu ne be abi? Hay maşallah. Dostlar geldik videonun sonuna. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Biraderle beraber tır videolarını onun YouTube kanalında çekelim istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle sohbetler <laughs> devam etsin istiyoruz.
Tırla alakalı ne isterseniz sorabilirsiniz. Ya verebileceğim cevapları veririm, veremeyeceklerimi de araştırırım. Bu iş tecrübe hesabı. Hep söylediğim gibi.
Bu arada tırla alakalı bazı yedek parçalarda işbirliği olursa birader açık. Instagram'ını da paylaşıyorum.
Kesinlikle açayım. Hı hı.
Onunla irtibata geçebilirsiniz. Allah kazası belası yolculuk nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim abi. Balıkesir yolculuk.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.